Buradan halana selam söyle. <laughs> Adı neydi?
Kadriye.
Kadriye halacığım merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Sesin çıktı. Tam baştan baştan.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu hafta 3 tane bir kısa videomuz var. Onları izleyip onlara bir tepki vereceksin. Şimdi senden bir söz rica edeceğim.
Ne oluyor?
Kulaklığı çıkartmayacağını,
Ben çok korkarım.
gözünü kapatmayacağına dair bana söz vermen lazım.
Veremem.
Ya o kadar korkacağım bir şeyler değil. Kulaklığı takıp istersen ilk videoya başlayalım.
Tamam.
Tak kulaklığını ya, tamam.
Nasıl yani?
Yani.
<laughs> Bu kafam olmaz ki.
O ayarlı, o özel.
Büyüyor mu bu?
Kafana taktığında olacak o senin.
Hayatta olmaz bu, biliyor musun? Bak.
Tamam.
Yarası bu.
Ama senin kafan büyükse benim sorunum <laughs> değil bu. Oldu mu? Aşağıda.
Aa, şuradan bir ses geliyor buraya doğru ama. Ben buna çok rahatsız ediyorum kendimi.
Aşağıda bak şimdi. Bak, ayarlı bu, gördün mü? Evet. Güzel.
Mikrofonla şey mi diyorum? Orkun kapat falan mı diyor? <laughs> Merhabalar sayın seyirciler.
Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Hı-hı.
Oldu zaten. Orkun istemiyorum. Ya bak çok korkunç bu.
Ay.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar aptal mı? Serme o zaman örtüyü bari yani. Niye gerilim yaratıyorsun boş yere? Fena şeyler oluyor şu an.
Korku. Ağlayacağım, gözüm yaşardı. Korku. İstemiyorum. Dua okunuyor sanki Orkun.
Bir de o yatağa giriyor ya. <laughs> Nasıl uyuyabilirsin orada?
Ay ben korkarım ama. <laughs> Oğlum. Bir şey yoksa söyle.
Ne yapıyorsun? Ne o ya? Korkmadım bile, o kadar duygusuz birisi ki bu.
Benim çok gerildim müzikte. Bu kez sen de el kolu yapma hiç ne var? Birden çıkacak orkun. Çok korktum. Çıkar. Arkada çocuk var, çok korktum. Çok korktum. Ağlayacağım. Kafam ağrıdı gerçekten. Tansiyonum çıktı. Çok korktum.
Sesin geldi.
Çocuk ne alaka, çok korktum.
Neden hiç korkmadın?
Korkunç değil mi?
Çarşafını böyle düzeltirken falan böyle senin orada bir şey çıksa ne yapardın? Ya.
Bunlar Amerikan'ın oyunları. <laughs> Bize kanka bilmiyorum, çok normal geldi bana.
Her gün çarşaf düzeltirken karşına çıkıyor.
Bir şey çıkıyor.
Şunu çıkartayım ya.
Diyelim ki yatağını topluyorsun.
Burada çok kafam kocaman gözüküyor şimdi.
Diyelim ki yatağını topluyorsun.
Tamam.
Çarşafını sererken birden böyle orada bir şey belirdi.
Evet.
Ne yaptın?
Ne yaptım? Korktum işte. <laughs>
Ya, o kız mesela yatağın içine giriyor. Sen girer miydin?
Girerim. <laughs> Meraken girerim ama yani ne oldu? <laughs> Hani yatmasam büyük ihtimal çıkmayacak o. Yattığım gibi görünüyor var. <laughs> Anladın mı? Bu yüzden girerim yani.
Diyelim ki böyle bir odanda böyle çarşafını değiştiriyorsun. Birden çarşafta bir kabarıklık.
Üç kulvalla bir elham bir Rabbim felak <laughs> nasıl? Duramam orada.
O evde bir de her kadın yatağa da yatıyor ya sen.
Kafayı yerim. Salak işte, gerizekalı yani, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben hayatta dayanamam. Ya kalp krizi orada direkt gidiş. Yani çok korkarım.
Tamam.
Beni hiç gördünüz mü korku filmi falan asla?
Ay.
Nereden
Ya.
Diyelim ki odanda böyle sen hazırlıyorsun yatağını, böyle bir şeyle karşılaştın. <laughs> Ne yapardın?
Kaçarım, ne yapacağım, manyak mıyım ben?
Ve yatağında yatıyor yani üstelik.
Allah'ım ya, çok saçmaydı.
Odada öyle bir şey gördüğüm an ben o evde bir daha asla yatmam.
Aynen öyle, direkt kaçarım. Bu ne? Ay.
İkinci filmimize geçelim.
Bundan daha mı korkunç seviye falan var mı?
Yok yok.
Gerçekten elim titriyor. Ses çok gerici. Ses olmasa o kadar korkmadım da bu arada. Uzak durmak istiyorum ekrandan. Bu direkt başladı.
Okay.
Korktum.
Bye bye.
Ya çok yüksek ses gerçekten, Allah kahretsin ya.
Ay. Çok korkunç bir film bu ya.
E fotoğraf çekmesin bu da. Aptal mı? Müzik yükseliyor ya. Çok sıkıntı o.
Ay çok...
Kulaklığı çıkarmak.
Çok korktum. Gerizekalı. Bile bile korktum. Var ya gelecek dedim ben ağlayacağım videonun sonunda ki.
Ama neden her videonun sonunda kadın ölüyor? <laughs> Neden mutlu son yok?
Hiç böyle başına bir şey geldi mi?
Çok saçma. Ha hayır, Allah korusun.
Yani telefonla böyle bir şey çektiğinde arkanda böyle bir ya gölge olur, şey olur falan.
Yok. <laughs> Allah biliyor da vermiyor.
Ya kadın bir de sürekli yani.
Ben çok korkarım.
Bir de video çekiyor ya.
Evet, böyle bulmaya çalışıyor adamı.
Ha. Ne gerek var böyle şeylere?
Evet, insanın başına ne geliyorsa meraktan geliyor.
Selfie çekiyorsun gece.
Evet.
Birden arkada gördün.
Ha. <laughs> Ne yapıyorsun derim. <laughs> Gel bir papara. <laughs>
Hayır şimdi gitmiş bir de video çekmiş ya ablamız.
Ne? Evet.
Sen de öyle yapar mıydın? Daha iyi görürsün diye.
Yo. Kameraya <laughs> hiçbir şey çekmezdim yani.
Ben 3 saniye içinde evden çıkmıştım.
Niye?
Evde birini gördüm.
Oğlum fotoğraf çekmesen olmuyor ki zaten. <laughs> Aptal mısın ama? Telefonu kapat bırak gir dur yat yani.
Belki sonradan ilk fotoğrafta gözüktü.
E tamam. E fotoğraf video çekiyor ya o zaman geliyor yanına. Aptal çekmese video gelmeyecek yani. Hatta bak sadece fotoğraf çekse bile yanına gelemeyecek, anladın mı? O süre yetmez ona. 10 saniye video çekti, 10 saniyede yanına geldi. Fotoğraf 2 saniye desen, 3 saniye çeksen 6 saniye, 4 saniyelik uyuma vaktin var. Uyursun. <laughs> Yani bu salak yani kadın birazcık. Hani sırf dizi yapma.
Fotoğraf çekiyorsun tamam, arkanda video niye çekiyorsun salak?
Görmek için daha mantıklıydı da yani.
Ne gerek var, ölecek yani.
Ay vallahi kalbimi buraya bir şey taksaydık keşke, burada böyle bir şey çıksaydı yani. <laughs> Çok korktum. Çok ani başladı. Diğeri böyle değildi. Bu çok ani geldi görme ama biliyordum ki ben sonun böyle olacağını yani.
Dedi. Yani ağladı dedim ya sana.
Bunlara mı ağladı? Abi salak mı o?
Telefonla selfie çekiyorsun, arkanda bir şey gördün.
Tırsmaz mısın?
Ya kanka tırsıyor mu? Şu an ben bunlara çok tepkisiz kaldım.
Neden?
Ne bileyim.
Mikrofonunu niye ayarlıyorsun?
Eren şey gibi hissediyorum. Biri arayacak da buyur ben.
Baba, eve geldim ben.
Ana Türk bu.
Evet.
<laughs> Ne bu? <laughs> Neydi bu?
Türk.
Ne işte dizi şeyin adı ne, filmin adı ne?
Film değil bu, kısa film.
Tam adı ne?
Şimdi öğrenirsin.
<laughs> Sen de bilmiyorsun değil mi?
Yok, filmin adı Anne.
Keşke filmin adlarını yazsaydın 1 2 3 yazacağını. Ha, dur duyamıyorum bir saniye.
Bu arada filmlerin linkini aşağı ekliyorum. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz.
Ha, telif yemeyeceğim. <laughs> İnşallah telif yersin. <laughs> İnşallah 1 milyon doların boşuna gider.
Bu gece de mi yoksun her zamanki gibi?
<clears throat>
Tamam baba, görüşürüz.
Ben bunda korkmam ki. <laughs> Türk ya.
Ne çıkacak bunda da? K-Flex. Severim. Bu kız da çok tanıdık yani birine benziyor.
Türk.
Türk mü? Bizim mahalleden olma ihtimali. Kombin sıfır. Çok kötü ama kombini.
En korkucu bu mu? Bak siyah ekran niye oldu ki şimdi? Adı anneymiş. Annesi mi gelecek? Baba dedi zaten. Babasında bir şey vardı onun. Evde kamera mı var? Biri mi izliyor? Birden bir şey mi çıkacak? Üstünden yorgan mı çekilecek? Babasının vicdan azabından gebersin. Bu ne sesi? Yapamam, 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 yapamam. Yapamam, tamam.
Korkunç değil o kadar.
Dur, bilmiyorum ne çıktı. Dur, dur, çok korktum. Çok korktum.
Durdu mu?
Durdu kanka, nesi korkunç değil. Baksana çok korktum.
Ay bir şey yok ki onda o kadar. Ne vardı? Travma resmen.
Anne?
Yüzünü göremiyor ne annesi ya.
Ay.
Kaç kaç evden çık. Çıksana.
Çok özür dilerim.
Kafam biraz büyük olduğu için.
Büyük olduğu için ben mikro şeye takmıyorum kulaklık, hayatım boyunca hiç takmadım. <laughs> O yüzden de rahatsız oluyorum, anladın mı? Olay bu aslında yani. <laughs> Bak ses gitti.
Çok göremiyorum biraz açıdan dolayı. Sakın yapma. Bakamam ne var orada.
Ay yapamam.
Kim? Ay tüylerim diken diken oldu.
Ya söyleyecek. Ya. Sinirim bozuldu.
Öldü mü? Ağlayacağım ya. Ama.
Bitti sanırım.
Bitti mi?
Çarpıldı.
Bitti. Videolar hakkındaki yorumunu merak ediyorum.
Hiç korkmadım.
Birisi tık tık diyecek ama tıklamaya geldi.
Ne? Oha ne? Orkun ne?
Ya gerizekalı.
Ne? Kim o? Hiç bak gerçekten. Gözyaşım görünüyor mu?
Videolar hakkındaki yorumun ne?
Hiç korkmadım. <laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Her gece yatmadan önce yatır Allah kaldır ve bir dua okuyoruz. 3 kuvala, bir elham, bir felak, bir nas, bir de Ayetel Kürsi okuyoruz.
Ayet
O yüzden böyle şeyler olmuyor. Bunları söyleyenlere inanmayın. Allah diye falan diyormuşum. Çok korktum. Niye beni zoom mum yapıyorsun? Yapma.
Şimdi şey de saçma. Şimdi ilk başta kapıyı açtı ya bu. İkinci de açamıyor mu kapıyı? Niye havadan uçtu? <laughs> Kapıdan gelseydi normal bir insan gibi. <laughs>
Zevk meselesi.
Yani arkadan çıksa daha çok korkardım ama önden uçtu ya çok, o zaman şey olmadı.
Peki aralarında seni en çok etkileyen hangisiydi?
O ikincisi.
Telefonla olan mı?
Yo, o da etkilemedi. <laughs> Dur şimdi. Birincisi neydi? O birincisi ya. O da onun şeyinden yani. O bir tane canavar gibi bir şey vardı ya, ondan korktum ben.
Sonuncuda korkmadın mı?
Türkiye ama. Belli zaten yani çok.
Bir ezan patlatsa ama patates.
Ha, Esele ya. <laughs> Yok korkmadım ya. Üçüncü.
Evet Asya'cığım.
Seni aralarında en çok etkileyen hangisiydi?
Sonuncu.
Sonuncuda bir tırstın gibi hissettim ben de.
Evet, korktum sonuncuda.
İlk iki videoda o kadar korkmadın ama.
Korkmadım, çok normal geldi onlar, bilmiyorum yani.
Hiç de normal değil de bence.
Hayır kanka, sürekli böyle diziler, filmler izlediğim için herhalde yani paranormal anladım. <laughs> Dilim dönmedi. Yani sürekli öyle şeyler izlediğim için herhalde çok normal geldi. Çünkü neredeyse uzun bir süredir 4-5-6 aydır sürekli her gece yatmadan önce izliyorum ve genel içerikler böyle. Ama yani bu son videoda biraz daha ses, işte Türk falan bir korkuttu yani, bir içim kalbim güm güm attı ama ilk iki videoda yoktu öyle bir şey. <laughs> Normal geldi. İlayda ağlamış mı? Zırlak.
Of. <laughs> Ya ben yalnız diyorsun sen bana bunları izlettirme ya. Ben kesinlikle uyuyamam bu gece.
Evet.
Of.
Gece yalnız kaldığın oluyor mu?
Evet. <laughs> Çok fazla. Ay.
Böyle bir çıtırtı geldi.
Ay uyuyamam. Hayatta uyuyamam.
Ya o evde bir dakika durmam, anladın mı?
Ay.
O kadar çok... Ya ben de korkak bir insanım. Bir ses, bir şey olduğu an direkt fırlarım evden yani. İmkansız o evde kalmam bir daha.
Ya çok korkunç şeyler ya. Bir de gerçek hikayeler falan diyorlar ya, bak konuşamıyorum <laughs> şu anda, o kadar diyorsun.
Bu haftalık videomuz böyleydi İremciğim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve
Kanala <laughs> like atıp yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Bir de şöyle bir benim şeyim var. Eğer beni istiyorsanız videolarda <laughs> yorumlarda görmek istiyorum. Eğer istemiyorsanız da yine yorumlarda görmek istiyorum. Yani yorum atın.
bye bye.
Bye.